Yıllarca beraber çalıştık Kanal Türk'te. Biraz sonra size tanıtacağım kendisini. Şahizer bizlerle birlikte olacak. Onu da o kadar çok seviyorum ki. Onunla ilgili anlatacağım çok şey var size. Size çok değerli benim için. Gerçekten çok değerli. Çok yemeklerini yedim. Çok ilgilendi benimle. Ama sonra tabii ki ben bu kanala geçince beni unuttu. Hadi bakalım hanımlar, hazırsınız, yemek bölümüne gidelim. Şahizer hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Nasılsın? Çok güzelsin.
İyi. Çok teşekkür ederim.
Yıllar sonra yine beraberiz.
Evet.
Dediğim gibi bir kanalda beraber çalıştık.
Evet.
Hatta bugün bana dedi ki ya ben seni her şeyini hazırlıyordum. Neler yediğini biliyorum ama sonra sen beni terk ettin. Benimle artık kimse ilgilenmiyor Şahizer'cim.
İlgileneceğiz bundan sonra inşallah.
Bundan sonra diyorsun.
Evet, evet. Hep beraber.
Evet, oradayken benim çok sevdiğim bir böreği yapmıştı hep bana. Ben de çok beğeniyordum ama inanılmaz lezzetli eli var. İnsan olarak çok iyi bir insan, iyi bir dost, iyi bir arkadaş.
Evet.
Seni çok seviyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben de sizi çok seviyorum.
Kendisi canım benim.
Yıllarca özlem özlem gidereceğiz, hasret gidereceğiz inşallah bir gün hep beraber.
<laughs> Aynen öyle. Ama kendisinin bir yemek sitesi var.
Evet, evet.
Değil mi? Gerçekten eğer misafirlerinize çay saatine güzel yemekler yapmak istiyorsanız veya sevgili eşinize gerçekten Şahizer'in sitesini <laughs> tıklayın ve bugün misafirim gelecek veya eşime değişik bir şey yapmak istiyorum dediğinizde hiç zorlanmayın. Şahizer Korkut mu olacak?
Evet. Şaheser'in Mutfağı.
Şahizer'in Mutfağı.
Evet.
Şahizer'in mutfağını tıklayın. Birbirinden güzel yemekler var. Ben kendisine söyledim. Bundan sonra daha da çok güzelleştirecek ve genişletecek sitesini.
Evet. Evet, evet.
Ama gerçekten ben inceledim. Sitene de bayıldım.
Evet.
Ne söylemek istersin izleyiciye?
Orijinal, her şeyi orijinal layığınca yapıyorum. Yani hiç katkısız yapıyorum her şeyi. Doğal yapıyorum.
Bugün de bize gerçekten bugün burada yemek yapacak ama evde çalıştığı halde başka yerde bir sürü şey hazırlamış.
Evet. Evet.
İçli köfteler, kuru dolmalar.
Evet.
Sen nereden biliyorsun kuru dolmayı sevdiğimi?
Ben yıllardır seninle beraber çalıştım. Senin ne yediğini, ne içtiğini ben çok iyi biliyorum.
Evet, oradan aklımda kalan ne var?
<laughs> Evet. Evet. Oradan neler yok ki? Hepsi aklımda duruyor zaten.
Biraz önce arkadaşlara diyorum ki bütün kanalın içinde beni arıyordu.
<laughs> Evet.
Ya o benim sağ kolumdu. Onsuz ben hiçbir şey yapmak istemiyordum, değil mi?
Evet. Evet. Her yerde beraberdik zaten seninle.
Ay bir de diyor ki ay bazen kızıyordu.
Evet.
Sana kızmıyordum. İşler aksıyor diye kanalda kızıyordum.
Kızmıyordun ya. Evet. Yok yok, koşturuyor o yüzden.
<laughs> Çok da güzelsin.
Acelemiz var diye. Çok teşekkür ederim.
Ekran, ben bunca yıllık, bir 30 yıllık televizyoncu olarak şunu çok iyi biliyorum ki ekranın sevdiği renkler var.
Evet.
Turuncu.
Güzel yeşil.
<laughs> Evet.
Çok güzelsin.
Çok teşekkür ederim.
Çocuklarından gelmiş ama aynı zamanda iş yerindeki arkadaşları da gelmiş.
Evet. İş yerindeki arkadaşlarım da geldiler. Beni yalnız bırakmadılar.
Onlara da hoş geldin diyoruz. Ne kadar güzel sevilmek değil mi?
Hoş geldiniz. Evet, çok seviyorlar beni. Çok sağ olsunlar. Ben de onları çok seviyorum. <laughs> Evet.
Ay çok güzel. Şahizer, bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz?
Mantarlı böreğimiz var sevgili Canan.
Evet. Siz çok sevdiğiniz için mantarlı börek yapacağız.
Evet.
Tava fasulyesi yapacağız.
Onu da çok severim.
Evet, revani. Revanimiz var bir de, revani yapacağız. Revanimizi önden pişirdik ama şerbetini falan hep beraber burada koyacağız içine. Şerbetini yapacağız.
Çok güzel ama mantarlı böreği gerçekten çok güzel.
Evet.
Tavsiye ediyorum, siz de yapın. Ekrana gelecek mi sevgili yönetmenim? Canan unuttu Sedat. <laughs> Evet, biz başlayalım malzemeleri saymaya.
Evet.
Mantarlı börekte neler var? Evet, geldi zaten.
Mantarlı böreğimizin yufkası için 3 adet yumurta.
Hazır yufkadan yapıyoruz.
Evet.
Ben el açması yapayım dedi ama ben dedim ki şimdi ilk programda yurt dışından konuklarım var, o yüzden zor olacak dedim.
Evet. Aynen.
Hemen böyle biz pratik bir şeyler yapalım diye konuştuk Şahizer'le.
Evet. Ben de zor sevdiğim için bu bana biraz basit geldi. Dedim ki Nevin Hanım <laughs> olsun, bir dahakine yaparız.
Olsun, olsun.
Evde yapıp getiririm.
Aynen öyle hayatım. Ne olacak, neler yapıyoruz?
Aynen aynen.
Mantarlı böreği bize anlatır mısın?
Mantarlı böreğin içine güzel önce iki adet güzel soğan koyuyoruz.
Evet.
Küp küp doğrayıp güzel kavuruyoruz. İçine fazla baharat koymuyoruz. Pul biber, karabiber, tuz. Yeşil biber koyuyoruz bir de. Güzel bu şeyde pişiriyoruz, kavuruyoruz.
Mantarları küçük küçük doğradın gördüm.
Evet, küp küp doğruyoruz, küçük küçük. Çünkü börekte büyük güzel olmaz.
Evet.
Yakışmaz böreğe. O yüzden evet.
Çok güzel. Kavurduk.
Evet, kavurduk güzel.
İçine bir sosu vardı galiba. Süt, yağ, değil mi?
İçi için sütümüz var, sıvı yağımız, margarinimiz var. 3 adet yumurta, bir bardak sodamız var.
İçine sos olarak hazırlayacağız.
Evet, yufkanın içi için, harcı için hazırlayacağız bunları.
Sonra rulo şeklinde mi yapacağız?
Gül böreği yapacağım bugün.
Gül böreği yapacakmış.
Evet. Hı hı.
Evet. Olsun, Canan gösterir zaten.
Bugün gül böreği yapacağım.
Ona göre görürsünüz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Başka revanimiz var.
Revanimiz var, evet.
6 adet yumurtamız var. 2 adet limon, 1,5 su bardağı irmik, 1,5 su bardağı unumuz var.
Evet. Evet. Evet.
1 çay bardağı sıvı yağ. Göremiyorum kendimi. Karanlık plazma. 1 çay bardağı yoğurt, 1 paket vanilya, 2 paket kabartma tozu.
Vanilya.
Ben Şahizer'e dedim ki programa başlar başlamaz hemen bu revani yaparız dedim. O da herhalde yanlış anladı. Ben buralarda uğraşırken işte içeride kuliste revani yapmış atmış, ne önemi var zaten, karıştırdı, fırına attı ve şerbetini de hazırladı.
Evet. Evet. Evet.
4 su bardağı toz şeker, 4 su bardağı su ve çeyrek limon. Zaten bütün hanımlar şerbet nasıl hazırlanır gerçekten biliyorlar.
Evet. Evet.
Fasulye tavanın içinde de fasulyeleri Şahizer aldı önceden ince ince.
İnce ince kıydım güzel.
Evet.
Jülyen şekilde doğradım. Ondan sonra onları güzel tuzlu suda haşladım.
Haşladık.
Soğuttum. Ondan sonra içine 2 adet jülyen şekilde ince ince soğan doğradık. Büyükbaş soğanlardan 2 adet.
Onları da hazırlamış önceden.
2 adet <laughs> yumurta koydum içine.
Evet.
Mısır unu, Pul biber, karabiber, tuz.
Bir çay bardağı beyaz un var.
Ha evet, un da koydum, beyaz un.
2 yumurta, pul biberi, karabiber.
Evet, evet. Onları güzel harmanladım.
Şimdi tavada,
Tavada onları kızartacağız. Tavaya döşeyeceğim şimdi onları.
değil mi? Altlı üstü böyle pide gibi.
Evet, evet, nar gibi kızaracak.
Zaten Şahizer'cim çay menüsü değil mi hayatım?
Çay menüsü bu. 5 çayında güzel oluyor. Mesela bunun yanında dolması, böreği, ondan sonra işte revanisi. Bu tam 5 çayı menüsü oldu yani bugün. Biz aslında isterdik daha güzel bir şeyler yapmak ama ben şimdi ekrana yabancıyım, stüdyoya yabancıyım.
Hayır hayır, bunlar çok güzel. Hiç heyecan yok sende.
Heyecan yok bende, evet.
Benim bir arkadaşım var arkada, o daha heyecanlı senden. Gerçekten böyle eli titriyordu.
Evet.
Vallahi bravo sana.
Ben sizin sayenizde, sizinle beraber 8 yıl ekranlarda çalıştım ama kamera arkasında çalıştım. Kameralara hiç böyle çıkıp da seninle <laughs> program yapacağım aklıma gelmemişti.
Ay canım benim ya. Çok seviyorum seni.
<laughs>
Benim için bugün gerçekten mutluluk duyuyorum seninle beraber olmaktan.
Ben de çok
İnşallah bu yayın dönemi benimle beraber olacak.
mutluluk duyuyorum.
Ve bütün tarifleri de, buradaki tarifleri sayfana, Şahizer'in mutfağına koyacak.
İnşallah. Mutfağa. Evet.
Eğer bu tarifleri burada alamadıysanız, kağıt kalem bulamadıysanız ne yapıyoruz? Şahizer'in mutfağından Şahizer oraya bütün fotoğraflarından tarifleri koyacak, değil mi?
Evet. Evet.
Var mı söylemek istediğim bir şey?
Koyacağız.
Söyle.
Çocuklarımı çok seviyorum.
Kocanı?
<laughs> Onu da çok seviyorum. <laughs> O da beni ekrandan izliyordur şu anda.
Ha?
<laughs> Çok heyecanlıyım, çok mutluyum.
O kadar.
<laughs> Ne diyeyim?
Çok güzel. Sana kolay gelsin.
Evet, iş arkadaşlarımı çok seviyorum.
Canım benim, canım.
Beni yalnız bırakmadılar. <laughs> Yanıma geldiler.
Ne kadar güzel ya.
Evet.
Gerçekten ben de çok sevindim. Sen gelecekler dedin. Çok güzel bir şey.
Evet.
Sevilmek her şeyden önce çok güzel.
Evet.
Hatta bir arkadaşım var. Siz de onu yakından çok iyi tanıyorsunuz, Sultan. Biraz önce tanıtırken onu şöyle tanıttım. Çıkarsız yardım ediyor.
Evet.
Çıkarsız seven.
Evet.
Böyle bir şey yok ya. Gerçekten aslında hepimiz böyle olmalıyız.
Evet. Evet.
O benim aynam gibi.
Evet.
Çiçeklerim de daha sonra teşekkür edeceğim.
Evet.
Vallahi çiçeklerim de çok güzel. Ama daha sonra teşekkür edeceğim. Kimler var? Kimler kimler çiçek göndermiş bana. İyi ki varsınız.
Buradan beni izleyen bütün arkadaşlarıma, herkese çok selam ediyorum.
Evet. Benden de seni seven herkese çok kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Evet, evet.
Şimdi hemen Şahizer'cim yanına geçiyorum. Şahizer, ne yaptık hayatım? Sevgili Canan Gül böreklerini gösterdin mi yaparken?
Evet, gösteriyorum. <laughs>
Biz Canan'la size anlatsam yok böyle bir şey. Gerçekten Canan kendisine araba aldı. Paraya kıydı. Ben hayatımda bu kadar cimri bir insan görmedim. Kızı da bana sus diyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir araba aldı kendine.
Güle güle kullansın.
Çok çalışıyor kız. Kocası çalışıyor, kendi çalışıyor. Alacak tabii.
Evet, tabii ki.
Ben şeyin yanına gittim, Canan'ın yanına. Erdek. Erdek'ti değil mi Sedat? Erdek'e gittim ama maalesef. Gece kaçta geldik Canan ya?
Akşam üzere yazın tam ortasında ve sabah geri döndük. Benim tatilim bu kadar. Canan'ı gördüm ve geri döndüm. O da çok duygulandı. Ablam geldi beni gördü diye. <laughs> Evet, yazlık aldın mı sen?
Yok, alamadım daha.
Evet ya, bizim de yazlığımız yok.
<laughs> Bizim memlekette var yazlığımız.
Ne yapalım?
Oraya gidip geliyoruz.
Oraya mı gidiyorsun? Senin memleketin hangi?
Evet, oraya gidiyoruz. Bartın, Bartın Karadeniz.
Orası köy mü kasaba mı?
Kasaba.
Kasaba. Çünkü ben Türkiye'yi bilmediğim için hani başta.
Hı hı. Bartın merkezi şehir ama bizim Kumluca kasabamız. Küçük merkez.
Şahizer'cim, sizin oranın en meşhur yemeği ne, mıhlama mı?
Bizim Doğu Karadeniz'in mıhlaması.
Sizin ne?
Bizim yöresel yemeklerimiz
Böyle patlıcan dolması falan, fasulye?
yok. Karalahana bizde de şeyler aynı, karalahana bizde de var aynı.
Karalahana.
Yani karalahana yemeğini çok yaparız.
Evet.
Sarmasını çok yaparız.
Kız senin oğlun niye evlenmiyor? Çok yakışıklı oğlum var.
Evlendireceğiz. Vakti saati var birazcık daha.
Vallahi eğer şu yasak gelmeseydi evlilik programlarına ya hayatım boyunca kimseyi evlendiremedim.
<laughs> Olsun.
Ha?
Hepsinin bir saati var.
Kızın da evlenmiş, torunun da var, ne kadar güzel.
Evet, evet.
Küçücüktüler o zaman, kanala geliyorlardı.
Evet.
Ya dedim siz ne, yani hangi arada bu kadar büyüdünüz?
Evet.
Ecrin, seni de çok seviyorum.
<laughs>
<laughs> Böyle yapıyor.
Kalp kalp yapıyor bak size.
Evet, şimdi mantarları, sosu serptik, mantarları serptik ve gül böreği yaptık sevgili Canan.
Evet. Hı hı. Evet.
Gül böreği.
Evet.
Evet, şimdi pişireceğiz.
Şimdi bunlar fırına gidecek.
Diğer yufkalar nerede?
Orada onları da şimdi ikinci tepsi yapacağım şimdi.
Ha, onları da sevgili Şahizer'cim yapacak. Evet, Şahizer'in bu yemeklerini görmek için Şahizer'in mutfağı.
Evet, yapacağım şimdi. Devam ediyoruz. Evet, Şaheser'in mutfağı.
Şahizer'in mutfağı. Şahizer.
Şaheser'in mutfağı.
Öyle mi?
Evet.
Kız ben sana yıllardır Şahizer diyorum.
O kanalın adını öyle koyduk.
Öyle mi?
Evet, Şaheser'in mutfağı diye koyduk.
Çok güzel.
Hı hı.
Zaten benden de.
Arkadaşlar biliyorlar zaten kanalın adını.
Öyle mi?
Evet, duyanlar, bilenler biliyor zaten.
İyi bakalım.
Duymayanlar da buradan duysunlar.
Bir dahaki geldiğinde de böyle ekrana çıktığında Canan yapıştırsın.
<laughs> Evet, aynen.
Öyle değil mi? Hadi bakalım, kolay gelsin sana.
Hı hı. Bu arada zaten sizin şeyiniz çok var bende, emeğiniz çok var yani buralara senin sayende geldim ben.
Ay canım benim.
Yani ben bunu hiç unutmam. Her zaman da kulaklarınızı çınlatıyorum yani, bunu da bilmiş olun.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ama insan böyle olmalı.
Gerçekten püf noktalarını sizden çok öğrendiğim şeyler çok oldu yani.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet, evet, evet.
Ben artık o işleri bıraktım. Yemek yapmıyorum.
Olsun. Bize devir ettiniz, biz yapıyoruz işte.
<laughs> Ama biliyorsunuz ki kitaplarım ve uzun yıllardır gazetelerde köşeler yazdım yemek üzerine.
Evet, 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 evet,
Sonra da biliyorsunuz ki bu kanalın sahibi Tuncay Bey, İlla ki sen ekranlarda olmalısın Nevin dedi. Çok da sevdiğim bir arkadaşım. Gerçekten çok değer verdiğim, o da bana değer veriyor. Gerçekten çok teşekkür ederim.
evet.
Öyle oldu bu işte.
Ben de teşekkür ederim. Birbirimize vesile olduk. Bugünlere geldik beraber.
Ne durumdayız şu an?
Sevgili Şahizer.
Şu an ne durumdayız? Revanimizi pişirdik. Ilık. Şu an bunun şerbetini vereceğiz. Programın sonuna kadar şerbetini çeksin.
Tamam.
Programın sonunda artık bunu arkadaşlarla hep beraber inşallah yiyeceğiz.
Tatlı tatlı yiyeceğiz inşallah. Değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Ne kadar güzel, eline sağlık.
Evet, sağ ol.
Şimdi tavaya geçtikten sonra fasulye tavaya tekrar senin yanına geleceğim.
Evet, tamam.
Hadi bakalım, kolay gelsin sana.
Ben bunu halledeyim şimdi.
Çok teşekkür ederim.
Когато мина покрай тебе, гледам друг така напук, въртя очи да те боли от луда страст. Когато гледам право в тебе, ти превръщаш се в хлапак. Това е знак, че пак и пак печеля аз. Спри ме ти, спри ме ти, хайде мили смел бъди. Апропо, апропо, става дума за любов. Спри ме ти, спри ме ти, хайде мили смел бъди. Апропо, апропо, става дума за любов. Добър любовник бил си чувам, казват някои жени.
Bakın Şahizer, gerçekten hayatım emeğini ödeyemem.
En güzel. Teşekkür ederiz.
Burada programda yapacağım diye bir sürü ön hazırlık yapmış evde ama <laughs> güzel yüreklim benim evde. Ne bu? Anlatsana.
Bu içli köfte.
İçli köfte ve patlıcan, biber dolmaları yapmış, yaprak dolmaları.
Evet.
Şimdi söylemeden geçemeyeceğim. Önceden Necla Hanım bizim mutfağımızdaydı geçen yıllarda. Ama bazı nedenlerden dolayı gelemedi. Çünkü Ankara'ya gidip geliyor çok sık. Uymuyor bana, siz zor durumda kalmayın dedi. Onu da çok seviyoruz. Buradan da belirtelim. Şimdi Demetciğim, sen bunlardan yemeyecek misin hayatım?
Geçmiş olsun diyelim.
Revani?
Revani de. <laughs>
Fasulye tava?
Fasulye tava da var. Demet diyor ki mikrofon yok ben söyleyeyim.
Evet.
Bu içli köfteyi görüyorum dayanamıyorum diyor. Azıcık da sarmalardan diyor. Bugün onun rejimi bozacağız. Değil mi Sedat?
Evet.
Yiyeceğiz mi Sedat?
Bugüne özel yaptık hepsini. Çok.
Sen de mi diyetlisin Ecrin gibi? Ecrin sen içli köfte yiyordun ya, baban çekti seni.
Ama bunun içinde kıyma yok.
Hiç farkında değilsin. Ne var?
Ben bunu yeşil mercimekli yaptım. Evet.
Paraya kıyamamış Şaheser.
Diyet. Yok, değil. Yeşil mercimekli çok güzel oluyor.
Ya bak sen kızı oğlu paraya kıyamamış, mercimekli köfte getirmiş bize.
Evet.
<laughs> Aa!
Böyle diyeceğinizi biliyordum ama mercimekli daha güzel oluyor.
Ya ben cevizli seviyorum.
Evet. Ceviz de var içinde.
Ne kadar var, kaç tane?
Sadece yeşil. Bir 250 gram ceviz var içinde.
Bir avuç. Ya görüyorsun değil mi annen ne yapmış arkadaşına?
Cevize kıydım bak. Evet.
Mercimekli köfte getir.
Yeşil mercimek ama.
Yeşil mercimek.
Kıyma yerine, evet, diyet yemeği.
Demir deposu.
<laughs> Evet, evet, çok faydalı.
Bak şu an kızartıyor. Bir de fasulyeyi yapıyor. Fasulye tava.
Evet.
Gösterebilir miyim şöyle? Bakın çok güzel görünüyor ya. Of.
Evet.
Ben bu akşam yiyeceğim. Yarın gene tiroidler benim azacak. Bakın.
Kanaldayken sürekli ne yapardık?
Ne yapardık?
Pırasalı.
Pırasalı börek mi?
Pırasalı mısır unlu kek yapardık.
Evet.
Çok severdim ben onu. Sen yapardın, ben yerdim. <laughs>
Bütün açıklarımızı veriyor bugün bizim.
Sonra alıştım, ben de yapmaya başladım ama çok.
Ya şöyle söyleyeyim size sayın seyirciler. Benim bir pırasalı, aslında kek değil o, pırasalı mısır ekmeğim var.
Evet. Evet.
İnanılmaz güzel. Bir hafta size tarifini vereceğim. Bir de size bir hafta şeflerimizin yanında benim vişne reçelli bir salatam var. Onun tarifini vereceğim. Güzel olan her şeyi, keşfettiğim her şeyi sizlerle paylaşacağım. Hiçbir yere ayrılmayın. Reklamlardan sonra bu güzel yemekler, Demetlerimin, Hakan'ın danslarından ve Vesela'nın en güzel şarkılarından yine beraber olacağız. Biraz sonra buradayız.
По капли не върви, колкото да се върти. Знам, по капли не върви.
Yemek kısmına sevgili Şahizer'in mutfağına geçtik.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Canım benim. Vallahi hepsi birbirinden güzel. Kake Vesela.
Много апетитно мирише, аз с нетърпение чакам да опитам. <laughs>
Oo, baksanıza. Evet. 13 dakikam kaldı. Tamam Sedat, hanginiz çekiyorsunuz arkadaşlar? Bakın Şahizer gerçekten evden hazırladı ve burada sadece kızarttık. Anlatır mısın hayatım? Şahizer'cim.
Evet, anlatayım.
İçli köftemiz.
Evet, içli köftemiz. Biraz cimrilik yaptık, içine mercimek koyduk ama.
Evet, annene söyle bir dahakine cevizli getirsin. <laughs>
<laughs> Biraz cimrilik yaptık, bir dahakine kıymalı yapacağız.
Hayır hayır, eline sağlık.
<laughs> Bu yöresel fasulye tavamız Karadeniz usulü ait.
Fasulye tava. Gel Ecrin. Gel. Gelmeyeceksin.
Hı hı.
Fasulye tavamız.
Evet.
Şöyle.
Onun özel tavasında yaptık onu.
Bakın. Evet, mantarlı böreğimiz.
Evet.
Bir böyle, bir de şöyle yapmış herhalde, değil mi, karışık?
Evet. Evet, evet.
Revanimiz ve evden ben çok sevdiğim için kuru patlıcan dolması, patlıcan biber ve yaprak sarması var.
Yaprak sarması, evet. Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Ne söylemek istersin?
Rica ederim.
Bugün beni kırmadın, geldin.
Çok mutlu oldum. Eskileri depreştik, anlattık birbirimize.
Evet.
Dertleştik.
Aynen.
Yani çok güzel oldu.
Vallahi ellerin dert görmesin.
Çok mutlu oldum.
Kendisi
İnşallah siz de mutlu olmuşsunuzdur. <laughs>
zaten bir hava yolu şirketinde çalışıyor herhalde.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Hatta burada arkada pilotumuz da var, değil mi?
Orada, arkada, evet.
Ona dedim ki ya dedim şöyle bir şey söyleyeceğim size.
Pilotumuz var. <laughs> Tekniğimiz de var.
Teknik de hanımefendi herhalde.
Evet.
Benim eşim hep bana uçak kazalarını izletiyor.
Hı hı.
Dedim ki sen herhalde ben yurt dışına gitmek istemeyeyim, masraf olmasın diye uçak kazalarını izletiyorsun Sultan. Evet öyle dedi. Ne dersiniz? Ne dersiniz bu işe şimdi siz?
Ama biz seni bir gün davet ederiz.
<laughs>
Bizim oraya misafir ederiz seni.
Evet. O yüzden arkadaşa dedim ki onun ne kadar güzel gözleri var.
Evet, evet. Çok güzel.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Bayıldık gözlerine.
Yeşil mavi gözlü de.
Ya bir gün sen gelsene pilotla ilgili konuşalım, sohbet edelim böyle, olur mu?
<laughs>
Olur diyorsun.
Olur.
Ve dedim ki eşim böyle böyle yapıyor. Bilmiyorum doğrudur falan da. <laughs> Çok teşekkür ederim. Oğlun da burada. O da bekar.
Evet.
Kızı evli, torunu var. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Şahizerciğim ellerin dert görmesin.
Sağ ol.
Akranlarımın yanaklarından, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Güzel yürekli olun. Gerisini düşünmeyin. Şimdi bir şarkıyla kapatıyoruz. Sizleri öpüyorum. Hadi bakalım.
300 нощи, 300 нощи, 300 дни сами. 300 нощи, дни, нощи, аз и ти.